Bugün aramızda 2022 yılında liseden ya da 2023 yılında ya da 2026 yılında liseden mezun olup 2030 ya da 2026 yılında üniversiteden mezun olacak olan insanlar var. Üniversite mezuniyeti çok önemli bir yıldır. Üniversite mezuniyetinin üzerine 40 ile 60 yıl değer üretirsiniz. Bugün aslında aramızda 2070-2090'ları yönetecek, 2066-2080'ları, 86'ları yönetecek çok önemli öğrenciler yer almakta. Eğer aramızda üniversitede okuyan veya üniversiteden mezun olup belli yerlere gidip doktora aşamasında olanlar varsa onlar da 2066-2086'ları ya da 2061-2081'leri yönetiyor olacak. Biraz önce bir hanımefendi ortaokul öğrencisi olduğunu söyledi. Yani düşünün ki onun da çocuğunun 6. sınıf bile olsa bugün 2073-2093'leri düşünüyor olmamız lazım. Sevgili aranızda Tarsus Amerikan'dan gelenler var. Çok öğrencim var Tarsus Amerikan'dan. Çok da iyi örneklerim var. O yüzden ona göre değerlendirebileceğim bir sistem oluşturacağım. Bilginiz olsun. Biz 2070'leri görüyoruz ama 2030'lara, 2040'lara kadar planlamalar yapıyoruz.